Euzubillahimineşşeytanirracim. Ala men yecibul emr bil ma'ruf ve nehyi anil münker. Ve ma meratibuhu. Emri bil ma'ruf, iyiliği emretmek, kötülükten men etmek kim üzerine vaciptir? Bunun dereceleri nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Ve el teküm minkum ümmetun yed'ûne ilel hayr. İçinizden bir ümmet olsun ki hayra davet etsin. Ye'mure bil ma'ruf, iyiliği emrederler. Ve yenhevne anil münker, kötülükten men ederler. Ve ulâike humul müflihûn. Onlardır işte felah kavuşanlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, men ra'a minkum münkeren, sizden kim bir çirkin iş görürse felyugayyirhu biyedihi, onu eliyle değiştirsin. Ve in lem yestatı, eğer eliyle değiştirmeye gücü yetmiyorsa febilisani, diliyle yani söylesin. Ve in lem yestatı, eğer gücü yetmiyorsa dille söylemeye de febi kalbi, kalbiyle ona buğz etsin. Ve zalike adaful iman. Bu da imanın en düşük derecesidir. İşte ayet-i kerimeden hadis-i şerifler çoktur. Emr marufun yapılmasına, e, kötülüklerin men edilmesine dair haberler çoktur. Dolayısıyla gücü yeten kişi ne olacak? Bu işte yardımcı olmaya çalışacak. Eğer idarecisi yetkiliyse eliyle değiştirecek, yani yetkisini kullanarak o kötülüğe mani olacak. Değilse hocalar, alimler, bilenler, bilenlerin yanında bilmeyenler de kuvvet vererek iyilikler söylenip kötülükler men edilecek. Bu da olmuyorsa kalpten buğz edilecek. Hiç buğz edilmezse o zaman masiyetlere, günahlara razı olunursa o zaman azabın inmesi de hak olur. En maruf terk edilirse ümmet helak olur. Ali Haydar Efendi babamız Kuddise Sırrı buyuruyor ki dini bir İslam'ın bekası emr-i maruf nehyan münker'e bağlıdır. Dini İslam'ın inkıraz, yıkılması da emri maruf nehyan münkerin terkine bağlıdır. E, Mahmud Efendi Hazretleri buyuruyor ki bütün İstanbul binaları medrese olsa, okunsa, hoca olsa falan ama bu dışarıya anlatılmasa, halka bu aktarılmasa, tebliğ yapılmasa, emr yapılmasa hiçbir şey yaramaz. Demek ki ilimler ne olması lazım? Halka açılması lazım, aktarılması lazım. İlim ehli ne yapacak? İlmini yaşayarak millete gösterecek. İmam-ı Azam Efendimiz İmam Yusuf buyurmuş ki milletin ortasında göreceği yerde nafileleri kıl. Görsünler yani, örnek alsınlar. Demek ki bir makama geldi mi de artık hoca ihlas olur, riyakarlık kalkar ve vazife icabı ibadetleri göstererek kılar ki insanlara örnek olsun. Dolayısıyla bizler de bu işte katkımız olması lazım. Emr maruf yapmak için evvela emri bil maruf bilmek lazım. Yani iyilikler nedir, kötülükler nedir? Allah-u Teala'nın iyi dediği şey iyidir. Kötü dediği şey kötüdür. Onları öğrenmek lazım. Yani haram helalı öğrenmek lazım hükümleri. Öğrendiğimiz kadarını anlatmak lazım. Bilmediğin şeyi anlatırsan karşı taraf seni bu sefer soruyla Hapt eder, susturur. Bildiğin konuya gireceksin. Bilmediğin konuda bir şey olsa not alayım dersin. Hocalara bildirip size cevap verin dersin, geçersin. Ama emri maruf Allah için yapılırsa Allah için cihad olur. Bu zaman en büyük cihattır. İftal cihad, el emri bil ma'ruf ve nehyi anil münker. Cihadın en eftali emri bil ma'ruf, nehyi anil münkerdir. Şimdi için? Çünkü diğer savaşta ne var? Cihatta insanlar öldürülüyor. Öldürülmesi lazım. Karşı çıkan öldürülüyor. Bu cihatta ise insanlar diriltiliyor. Bu da eftaldir. Bunu da Hazreti Efendimiz buyuruyor. Dolayısıyla zaten halkın eğitilmesi lazım, tebliğ edilmesi lazım ki daha sonra Allah'ın yardımı gelsin. Ondan sonra artık Cenab-ı Hak kime kuvvet verirse, kime yardım ederse o galip olur. Ancak daha evvel tebliğ emri maruf şarttır. Bu yüzden hayırlı nesil ancak Kur'an'ı öğreterek, öğrenerek, yaşayarak, tatbik ederek, emri maruf yaparak netice alınır. Değilse hayırlı nesil istiyoruz demekle hayırlı nesil zuhur etmez. Bu işin temeli kitap, sünnet, icma, kıyas yani mezhebe dayanır. Mezhep üzerinde haram helalını öğrenip kendi mezhebine göre kendi mezhebinde olan kişilere bunu anlatırsın. Herkes kendi mezhebindeki olan kişiye mezhebinin haram helal anlayışını beyan eder, ibadet anlayışını beyan eder, takva anlayışını beyan eder. Biraz da zikir olursa, fikir olursa, istiğfar olursa Allah için sözümüze tesir olur. Böylece tesir eder inşallah. Mevla Teala cümlemizi en maruf vazifeleriyle muvaffak eylesin. Ahir zamanda bu iş unutulacak, cehalet yayılacak, kötülükler yayılacak. O zaman işte insanlar grup grup, bölük bölük, cemaat cemaat dinden çıkacaklar. Bu kötü hale dur demenin yolu ancak ve ancak hepimizin emri marufa, İslam ilimlere yönelerek emri marufu yaparak bu işe karşı durmaya çalışalım.